İleri geriye neden gitmiyor gibi aksaklıkları sizlere anlattım. Şimdi arkadaşlar diğer önemli bir hususta anlatmam gereken sizlere birkaç nokta daha var. İlk videoda hatırlarsanız size şunu söylemiştim. Kontağı açtığınız zaman ekranda bulunan tavşan veya kaplumbağa işareti yanıyor mu dedim. Makinenin yürümeme sebeplerinden. Şimdi ekranı açtım. Kaplumbağa ya da tavşan işareti yanmıyor. Nereye bakmam gerekiyor? Arkadaşlar hemen soldaki torpidomu açıyorum. Turuncu, kırmızı turuncu karşılıklı iki tane kablomuz var. Bunlar bizim ileri geri kolumuza gelen ana elektriğin ceyranıdır arkadaşlar. Evet, şimdi ekrana kaplumbağa ve tavşan işareti gelmiyor dedik. Gelmemesinin sebeplerini söyleyeceğim sizlere. Turuncu, kırmızı turuncu kablomuzun bağlı olduğu sigortaya bakacağız öncelikle. Bu sigorta sağlam mı değil mi? Sigortamızı söküyoruz. Sağlam olup olmadığına emin oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bu sigortamız sağlam ise tekrar yerine takıyorum arkadaşlar. Elime bir kontrol kalemi alıyorum. Elektrikçilerin kullandığı kontrol kalemi. Buraya elektrik geliyor mu? Önemli olan bu. Buraya elektrik gelip gelmediğini kontrol etmem gerekiyor. Eğer buraya elektrik gelmiyorsa kartıma bakmak zorundayım arkadaşlar. Kartıma bakacağım. Kartımda bir lehim atığım var. Kartımda herhangi bir sorun mu var? Onları hallettikten sonra arkadaşlar yan tarafta bulunan ince kırmızılara bakmam gerekiyor. İnce kırmızıların da sigortasını kontrol etmem gerekiyor. Bu ince kırmızılar kontak çıkışı ceyranlardır. Kontak çıkışı ceyranlar makinenin kartını açmaya sağlar. Eğer bu ceyranların bir tanesi gelmez ise makinamızın kartı devreye girmez. Sigortalarımızın sağlam olması gerekiyor demiştim. Eğer sigortalarımız sağlam olmaz ise bunlar devreye girmez. Pekala, kontak çıkışı ceyranlarımıza elektrik gelmiyor. Ekran saatimi alıyorum. Kontağımın arkasına kablolarıma bakıyorum. Şuraya kontağın arkasında kablolara bakıyorum. Kontağımın arkasındaki kabloların sağlam olup olmadığına emin oluyorum. Eğer ince kırmızının bir tanesi kontak arkasından çıkmış ise yine kartımız çalışmaz. Kaplumbağa ve tavşana elektrik gelmez. Bunlara çok önemli dikkat etmemiz gerekmektedir. Kontağımızın arkasındaki kablolarımıza baktık. Onlar da sağlam. Ne yapacağız? Kartımızı sekiz dokuzluk civatalarla var. Sağda solda. Kartımızı söküyoruz. Kartımızın arkasında lehim atığım var. Kartta bir zedelenme var. Ona bakıp onu incelememiz gerekmektedir. Yalnız sizden burada ricam şu arkadaşlar. Herhangi bir tane sigorta atmış olsun buradan. Ama yürüyüşten olsun, ama kontak ceyranlarından olsun. Hangisi atarsa atsın. on amper sigortanın yerine yine on amper sigorta takacağız. on amper sigortanın yerine on beş amper sigorta takarsak makinamızdaki şaseyi büyütür, makinamızı yakma derecesine kadar gideriz. Kesinlikle sökülen sigortanın amperi sökülen sigortanın amperiyle değişecek. on, on amperin yerine on beş amper, yirmi amper gibi sigortaları takması makineye zarar verir, karta zarar verir, makineyi yakar arkadaşlar. Bak burası çok önemli. Hepinizin dikkat etmesini istiyorum buraya.